Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ısıya duyarlı bir fan. Yapmış olduğum. Bakın. Şu anda şu görmüş olduğunuz ısı sensörünü tutuyorum. Vücut ısısıyla dahi çalışmaya başlıyor. Bakın lamba yanmaya başladı. Vücudumun ısısıyla şu anda devreye girecek. Ve şu anda başladı dönme. Serinlik veriyor. Şu anda soğutuyorum. Şu anda fan duracak. Bakın. Evet, şu anda durmaya başladı. Gördüğünüz gibi otomatik olarak sıcağı algıladığı an 33 derecede dönmeye başlıyor. Bakın sadece şu sensörü tutuyorum. Vücudumun sıcaklığıyla çalışıyor. Şimdi tekrar soğutuyorum. Ve durdu.